Bismillahirrahmanirrahim. yirmi altıncı söz olan Kader Risalesindeki kadere iman esasını ispat eden bütün deliller de aynı zamanda haşri, amellerin neşredilip o büyük terazide tartılacağını gösterir. Çünkü her şeyin mukadderatını gözümüzün önünde nizam ve mizan levhalarına kaydetmek, her canlının hayatını hafızalarda, çekirdeklerde ve başka misalli levhalarda saklamak ve ruh sahiplerinin bilhassa insanın amel defterini muhafaza edilen levhalara geçirip onlarda tespit etmek gibi kuşatıcı bir kader, hikmetli bir takdir ve her şeyi muhafaza altına alan titiz bir kayıt, ancak o büyük mahkemede umumi bir hesap neticesinde sonsuz bir mükafat ve ceza için olabilir. Yoksa her şeyi kuşatan o inceden inceye kayıt ve muhafaza tamamen manasız, faydasız kalır. Hikmete ve hakikate zıt olur. Hem ölümden sonra bir hesap günü gelmezse kader kalemiyle yazılan şu kainat kitabının bütün hakiki manaları bozulur, varlığının hiçbir manası kalmaz. O ihtimali kabul etmek kainatın varlığını inkar gibi akıl dışı bir hezeyandır. Kısacası İmanın diğer beş esası da bütün delilleriyle haşr ve ahiretin varlığını gösterir, onu ister ve ona şahitlik eder. İşte haşir hakikatinin büyüklüğüne uygun böyle muazzam sarsılmaz direkleri ve delilleri bulunduğu için Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hemen hemen üçte biri haşirden ve ahiretten bahsediyor. Kur'an onu bütün hakikatlerine temel ve ana esas yapıyor. Her şeyi onun üstüne kuruyor. Mukaddime burada son buldu. Zeyl'in ikinci parçası. Baştaki ayetlerin mucizevi bir şekilde işaret ettiği dokuz tabaka olan haşir delillerine dair dokuz makamdan birinci makam ölümden sonra diriliş ifade eden Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallah hine tumsun ve hine tusbihun ila ahir. Rum suresinin on yedi ve on dokuzuncu ayetleri. Haydi siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin. Namaz kılın, göklerde ve yerde hamd, güzel övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de, öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edin. Namaz kılın, o ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böylece diriltileceksiniz. Fermanının gösterdiği açık ve kesin delil beyan ve izah edilecek inşallah. O makam daha henüz yazılmamıştır. otuzuncu lemanın beşinci nüktesinin dördüncü remzi. Remiz işaret demektir. Buradan itibaren Zeyl'in üçüncü parçasına kadar olan kısım otuzuncu lemanın Hay isminin bir cilvesinden bahseden beşinci nüktesinin dördüncü remzi olup lemalarda da yer almaktadır. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi, meyvesi ve yaratılış hikmeti hayattır, elbette o yüce hakikat bu fani kısacık noksan elemli dünya ile sınırlı değildir. yirmi dokuz maddede mahiyetinin büyüklüğü anlaşılan hayat ağacının gayesi, neticesi ve büyüklüğüne layık meyvesi ebedi ahiret hayatıdır. Taşıyla, ağacıyla, toprağıyla canlı olan o saadet yurdundaki hayattır. Yoksa bu hadsiz mühim meyvelerle donatılan hayat ağacının şuur sahipleri için bilhassa insan için meyvesiz, faydasız, hakikatsiz olması gerekecek. Sermaye ve donanım bakımından mesela bir serçeden yirmi derece yüksek kainattaki ve canlılar arasındaki En kıymetli mahluk olan insan, hayat saadeti bakımından bir serçeden yirmi derece aşağı düşüp bedbaht, alçak bir biçare haline gelecek. Çok kıymetli bir nimet olan akıl da, geçmiş zamanı hüzünle ve geleceği korkuyla düşünerek, insanın kalbini sürekli incitip bir lezzete dokuz elem karıştırdığından en musibetli belalardan birine dönüşecek. Bu ise yüz derece batıldır. Demek ki şu dünya hayatı ahirete iman esasını kesin bir şekilde ispat ediyor ve her baharda haşrin üç yüz binden fazla örneğini bize gösteriyor. Acaba senin bedeninde, bahçende ve vatanında hayatın için gerekli, uygun olan bütün ihtiyaçları ve donanımı hikmet, inayet ve rahmetle hazırlayan, hepsini vaktinde yetiştiren, hatta midenin beka ve yaşama arzusuyla ettiği hususi ve basit rızık duasını bilen, işiten, o duayı kabul buyurduğunu sayısız leziz yiyecekle gösteren ve mideyi memnun eden, her şeyin tasarrufunu elinde tutan kadir bir zat, hiç mümkün müdür ki seni bilmesin, görmesin? İnsanın en büyük gayesi olan ebedi hayat için gereken sebepleri hazırlamasın. Hem insanın en büyük, en mühim, kendisine en layık umumi beka duasını ahiret alemini ve cenneti yaratarak kabul etmesin ve kainattaki en mühim varlık, yeryüzünün sultanı ve neticesi olan insanın arş ve ferşi çınlatan kapsamlı ve çok kuvvetli duasını işitmeyip ona küçük bir mide kadar kıymet vermesin, onu memnun etmesin, kusursuz hikmetini ve sonsuz rahmetini inkar etsin. Haşa, yüz bin defa haşa. Hiç mümkün müdür ki en basit hayat mertebesindeki bir canlının pek gizli sesini duysun, derdini dinlesin, nazını çeksin, ona derman versin, onu tam bir itina ve alaka ile beslesin, her şeyi ona dikkatle hizmet ettirsin, büyük mahlukatını ona hizmetkar kılsın da en büyük ve kıymetli, baki ve nazlı bir hayat mertebesindeki insanın gök gürlemesi gibi yüksek sesini işitmesin. Onun çok mühim beka duasını, nazını, niyazını nazara almasın, adeta bir askerin teçhizatını tam bir itina ile versin, onu idare etsin de itaatkar ve muhteşem orduya hiç bakmasın. Zerreyi görsün de güneşi görmesin, sivrisineğin sesini işitsin fakat gök gürültüsünü duymasın. Haşa, yüz bin defa haşa. Hem hiçbir şekilde akıl kabul eder mi ki sonsuz rahmet, muhabbet ve şefkat sahibi, sanatını çok seven, kendini çok sevdiren ve kendisini sevenleri daha da seven kadir ve hakim bir zat, onu en çok seven, sevimli ve sevilen saniine, yaratılışı gereği tapan insanı ve onun hayatının ta kendisi ve özü olan ruhu ebedi ölümle idam edip o sevgili dostunu ve Habibini ebediyen küstürsün, darıltsın, müthiş inciterek rahmet sırrını ve muhabbet nurunu inkar etsin ve ettirsin. Yüz bin defa haşa ve kella. Bu kainatı tecellileriyle süsleyen, mutlak bir güzellik ve bütün varlıkları sevindiren, mutlak bir rahmet böyle sonsuz ve mutlak bir çirkinlikten, zulümden ve merhametsizlikten elbette sonsuz derece uzaktır, mukaddestir. Netice, madem dünyada hayat var, elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar ve onu boş yere harcamayanlar, kötü yolda yol kullanmayanlar beka aleminde, ebedi cennette sonsuz bir hayata kavuşacaklardır. Amenna. Nasıl yeryüzündeki parlak şeylerin güneşin akisleriyle parlaması ve denizlerin yüzündeki kabarcıkların ışığın parıltılarıyla parlayıp sönmesi, arkalarından gelen kabarcıkların da yine hayali güneşçiklere ayna olması açıkça gösteriyor ki, o parıltılar yüksekteki bir tek güneşin akislerinin cilveleridir ve güneşin varlığını çeşitli delillerle bildiriyor, ışık parmaklarıyla ona işaret ediyorlar. Aynen öyle de Hay ve Kayyum Rabbimizin muhyi yani hayat veren, dirilten isminin en büyük cilvesiyle, onun kudretiyle yeryüzündeki ve denizlerdeki canlıların parlayıp arkalarından gelenlere yer vermek için Ya Hayy diyerek gayb perdesi ardına gizlenmeleri ebedi bir hayata sahip Hay ve Kayyum zata ve onun varlığının vücubiyetine şahittir ve onu gösterir. Yine bunun gibi Allah'ın bütün varlıkları düzenle idaresinde eseri görülen, ilmine şehadet eden, kainatı hükmü altında tutan, kudreti kainatın düzeninde ve idaresinde hüküm süren iradeyi, dilemeyi ve Allah kelamının vahyin kaynağı olan peygamberlik vazifelerini ispatlayan bütün alametler, mucizeler ve bunun gibi yedi ilahi sıfatı gösteren deliller, hepsi birleşerek Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına delalet, şehadet ve işaret ediyor. Zira nasıl ki bir şeyde görme kabiliyeti varsa onun hayatı da vardır. İşitme duyusu varsa bu hayatın belirtisidir. Konuşma vasfı varsa bu hayatın varlığına işaret eder. İrade varsa hayatı gösterir. Aynen öyle de. Bu kainatta eserleri sayesinde varlıkları kesin ve açık olan mutlak kudret, kuşatıcı irade ve her şeyi içine alan ilim gibi sıfatlar bütün delilleriyle Hay ve Kayyum yaratıcının hayatına, onun varlığının vücubiyetine şehadet eder. O zatın bir gölgesiyle bütün kainatı aydınlatan ve bir cilvesiyle ahiret alemine zerreleriyle beraber hayat veren ebedi varlığının delilidirler. Hem hayat meleklere iman esasına da bakar, işaretlerle onu da ispat eder. Çünkü madem kainatta en mühim netice hayattır ve yeryüzüne en çok yayılmış olan kıymetlerinden dolayı çok yaratılan ve yeryüzü misafirhanesini gelip geçen kafilelerle şenlendiren canlılardır. Ve madem yeryüzü bu kadar canlı türüyle dolmuştur, onların sürekli yenilenmesini ve çoğaltılmasının hikmetiyle her vakit dolar boşalır ve en kıymetsiz çürümüş maddelerden dahi çok sayıda canlı yaratılarak o maddeler gözle görülemeyecek kadar küçük canlıların bir mahşeri olur. Hem madem hayatın süzülmüş en saf özü olan şuur ve akıl, en latif ve sabit cevheri olan ruh bu dünyada çok fazla yaratılıyor. Adeta yeryüzü hayat, akıl, şuur ve ruhlar ile canlandırılıp öyle şenlendirilmiş. Elbette yeryüzünden daha latif, daha nurani, daha büyük, daha mühim olan gök cisimlerinin ölü, cansız, hayatsız, şuursuz kalması imkan dışıdır. Demek ki gökleri, güneşi, yıldızları şenlendirecek, onlara canlı vaziyeti verecek, göklerin yaratılışının neticesini gösterecek ve ilahi hitaba mazhar olacak şuur sahibi, canlı ve göklere yaraşır sakinler hayat sırrıyla elbette mevcuttur. İşte onlar meleklerdir. Hem hayatın mahiyetinin sırrı peygamberlere iman esasına da bakar, onu da işaretlerle ispat eder. Evet, madem kainat hayat için yaratılmıştır ve hayat da hayat ve kayyum olan o ezeli yaratıcının en büyük cilvelerindendir, mükemmel bir nakşı ve en güzel sanatıdır ve ebedi hayat Resullerin gönderilmesiyle ve kitapların indirilmesiyle kendini gösterir. Evet, eğer semavi kitaplar ve peygamberler olmasaydı o ezeli hayat bilinemezdi. Nasıl ki bir adamın diri, canlı olduğu konuşmasıyla anlaşılır, aynen öyle de bu kainatın perdesi altındaki gayb aleminin arkasında konuşan, emir ve yasaklarını bildirip kullarına hitap eden bir zatın kelimelerini, hitabını gösteren peygamberler ve onlara indirilmiş kitaplardır. Elbette şu kainattaki hayat kesin bir şekilde hayy-ı ezelinin varlığının vücubiyetine şahitlik eder ve o ezeli zatın parıltıları, tecellileri, münasebetleri olan peygamberlerin gönderilmesi ve kitapların indirilmesi esaslarına bakar, onları işaretlerle ispatlar ve bilhassa Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam peygamberliği ve Kur'an'ın vahyi hayatın ruhu ve aklı hükmünde olduğundan onların doğruluğu bu hayatın varlığı gibi kesindir denilebilir. Evet, nasıl ki hayat bu kainattan süzülmüş bir özdür, şuur ve his de hayattan süzülmüştür, hayatın birer özüdür ve akıl da şuurdan ve histen süzülmüştür, şuurun bir özüdür, ruh ise hayatın halis ve saf bir cevheri, sabit ve müstakil zatıdır. Aynen öyle de. Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam maddi ve manevi hayatı kainatın hayatından ve ruhundan süzülmüştür, özün özüdür. Onun aleyhissalatü vesselam peygamberliği ise kainatın his, şuur ve aklından süzülmüş en saf özüdür. Belki Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam maddi ve manevi hayatı eserlerinin şahitliğiyle kainatın hayatının hayatıdır. Onun peygamberliği kainatın şuurunun şuuru ve nurudur. Ve Kur'an'ın vahyi capcanlı hakikatlerinin şahitliğiyle kainatın ruhu ve aklıdır. Evet, evet, evet. Eğer Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam peygamberliğinin nuru çıkıp gitse, kainatın ömrü son bulacak. Eğer Kur'an gitse, kainat divane olacak ve yerküre aklını kaybedecek. Belki şuursuz kalan başını bir gezegene çarpıp kıyameti koparacak. Hem hayat kadere iman esasına bakıp işaretlerle onu da ispat eder. Çünkü madem hayat şu görünen alemin ışığıdır ve onu kuşatır, varlığın neticesi ve gayesidir. Kainatın Halık'ının en geniş aynası, Rabbani icraatın en mükemmel örneği, fihristi ve temsilde hata olmasın bir çeşit program hükmündedir. Elbette hayat sırrı gayb alemindeki yani geçmiş ve gelecekteki varlıkların manevi hayatları hükmünde olan intizam, nizam, bilinme ve görülme, meydana çıkma ve yaratılış kanunlarına uymaya hazır bir vaziyette bulunmalarını gerektiriyor. Nasıl ki bir ağacın asıl çekirdeği, kökü, hatta dallarının en ucundaki ve meyvelerindeki çekirdekleri dahi aynen ağaç gibi bir çeşit hayata sahiptir. Onlar belki ağacın hayat kanunlarından daha ince kanunları taşır. Hem nasıl ki bu gördüğümüz baharda önceki gözün bıraktığı tohumlar, kökler ve bu bahar geçtikten sonra gelecek mevsimlere bırakacağı çekirdeklerle kökler de tıpkı bu bahar gibi hayat cilvesi taşıyor ve hayat kanunlarına tabidir. Aynen öyle de kainat ağacının bütün dal ve budaklarının birer geçmiş ve geleceği vardır. Onların geçmiş ve gelecek hallerinden, vaziyetlerinden oluşan birer silsilesi bulunur. Her varlık türünün ve onun fertlerinin Cenab-ı Hakk'ın ilminde çeşitli hallerle farklı varoluşları bir ilmi varlık silsilesi meydana getirir ve maddi varlık gibi o ilmi varlıkta umumi hayatın manevi bir cilvesine mazhardır ki kader kalemiyle yazılmış hayat programı o manidar ve canlı kader levhalarından alınır. Evet, gayb aleminin bir çeşidi hükmündeki ruhlar aleminin hayatın ta kendisi, özü ve hayat için gerekli olan ruhlarla dolu bulunması elbette geçmiş ve gelecek denilen gayb aleminin diğer dairesinin yani ikinci kısmının da hayat cilvesine mazhar olmasını ister ve gerektirir. Hem her şeyin ilmi varlığındaki kusursuz düzen, manidar vaziyetler, canlı meyveler, tavırlar o şeyin bir tür manevi hayata sahip olduğunu gösterir. Evet, ezeli hayat güneşinin bir parıltısı hükmündeki bu hayat cilvesi elbette yalnız şu görünen alemle, içinde bulunduğumuz zamanla ve maddi varlıkla sınırlı olamaz. Belki her bir alem kabiliyetine göre hayatın cilvesine mazhardır ve o cilve sayesinde kainat bütün alemleriyle canlı ve parlaktır. Yoksa dalalet nazarıyla bakıldığında görüldüğü gibi geçici ve görünüşte bir hayatın ardında her bir alem büyük ve müthiş birer cenaze ve karanlık birer virane olurdu. İşte kaza ve kadere iman esası da geniş bir şekilde hayat sırrıyla anlaşılıyor ve sabit hale geliyor. Yani nasıl ki şu görünen alemin ve mevcut gözümüzün önündeki eşyanın düzeniyle ve neticeleriyle canlı olduğu görülüyor, aynen öyle de gayb aleminden sayılan geçmiş ve gelecek mahlukların dahi manen canlı, manevi ve ilmen sabit birer varlıkları mevcuttur. Kaza ve kader levhası vasıtasıyla o manevi hayatın neticesi mukadderat şeklinde görünür, ortaya çıkar. Zeylin üçüncü parçası, haşir hakkında bir soru. Kur'an'da tekrarlanan İn kânet illa seyhate vahide ve ve mâ emru saati illa kelemhil basar beyanları. Yani bütün olay tek bir çağrıdan ibaret. Yasin suresi elli üç. Kıyametin kopması ise başka değil ancak göz açıp kapama yahut daha da kısa bir anda olup biter. Nahl suresi yetmiş yedi. Beyanlar o büyük haşrin bir anda çok kısa sürede meydana geleceğini gösteriyor. Sınırlı akıl bu son derece harika ve benzersiz meseleyi tam anlayamaz. Kabul etmek için gözle görülür bir örnek ister. Cevap: Haşirde ruhların bedenlere dönmesi, bedenlerin diriltilmesi ve inşası var. Bunlar üç meseledir. Birinci mesele, Ruhların bedenlerine dönmesine örnek, gayet düzenli bir ordunun istirahat için her tarafa dağılmışken yüksek bir boru sesiyle toplanmasıdır. Evet, İsrafil'in borusu olan sur, ordunun borazanından daha geri olmadığı gibi ebediyet tarafında ve zerreler alemindeyken ezel yönünden gelen Elestu bi Rabbiküm hitabını işiten ve ona kalu bela ile cevap veren ruhlar elbette ordunun askerlerinden çok daha düzenli ve itaatkardırlar. Yalnız ruhların değil, kainattaki bütün zerrelerin Cenab-ı Hakk'ın bir ordusunun itaatkar askerleri olduğunu otuzuncu söz kesin delillerle ispat etmiştir. İkinci mesele, bedenlerin diriltilmesine örnek, çok büyük bir şehirde, şenlikli bir gecede, bir tek merkezden yüz binlerce elektrik lambasının adeta zamansız bir anda yanması gibi, bütün yeryüzünde de bir tek merkezden yüz milyonlarca lambaya ışık vermek mümkündür. Madem Cenab-ı Hakk'ın elektrik gibi bir nimeti, misafirhanesindeki bir hizmetkarı ve lambası Halik'inden aldığı terbiye ve intizam dersiyle bu hale mazhar oluyor, elbette onun elektrik gibi binlerce nurani hizmetkarının temsil ettikleri ilahi hikmetin muntazam kanunları dairesinde o büyük haşir göz açıp kapayıncaya kadar gerçekleşebilir. Üçüncü mesele, bedenlerin hep beraber bir defada inşasını örnek. Bahar mevsiminde birkaç gün içinde sayıca insanların tamamından binlerce kat fazla olan ağaçların bütün yapraklarıyla beraber önceki baharın aynısı gibi birden mükemmel bir şekilde inşası. Yine ağaçların bütün çiçeklerinin, meyvelerinin ve yapraklarının geçmiş baharın mahsulleri gibi şimşek hızıyla var edilmesi, baharın başlangıcında sayısız tohumcuğun, çekirdeğin, kökün birden beraberce uyanması, büyümesi ve canlanması. Ölüler misali kemikten ibaretmiş gibi ayakta duran bütün ağaçların cenazelerinin bir emir ile hep beraber ölümden sonra diriliş hakikatine mazhar olması, küçücük cinslerden sayısız hayvanın son derece benzersiz bir şekilde diriltilmesi, bilhassa daima yüzünü, gözünü, kanadını temizlemekle bize abdesti ve temizliği hatırlatan, yüzümüzü okşayan ve bir senede dünyaya gönderilenlerinin sayısı, Hazreti Adem zamanından beri gelen bütün insanlardan daha fazla olan sineklerin her baharda diğer canlı türleriyle birlikte birkaç günde yaratılması, elbette bütün bunlar kıyamette insanın bedenindeki uzuvların tekrar bir araya getirileceğine bir değil binlerce örnektir. Evet, dünya hikmet yurdu, ahiret kudret yurdu olduğundan Cenab-ı Hakk'ın hakim, mürettip, her şeyi düzene koyan, müdebbir yani bütün varlıkları sonsuz hikmetiyle idare eden, mürebbi yani her şeyi en güzel şekilde terbiye eden gibi pek çok isminin neticesi olarak dünyada eşyanın yaratılışının derece derece ve zamanla gerçekleşmesi Rabbani hikmetinin gereğidir. Ahirette ise hikmetten çok kudret ve rahmet görüleceği için maddeye, zamana ve beklemeye ihtiyaç bırakmadan eşya birden inşa edilir. Burada bir günde, bir senede yapılan bütün işlerin ahirette bir anda gerçekleşeceğine işaretle Kur'an-ı Mucizül Beyan ve ma emru saati illa kelemhil beseri ev huve ekrab buyuruyor. Nahl suresinin yetmiş yedinci ayeti. Kıyametin kopması ise başka değil ancak göz açıp kapayıncaya kadar yahut daha da kısa bir anda olup biter. Eğer haşri önümüzdeki baharın gelmesi gibi kesin bir şekilde anlamak istersen haşre dair onuncu ve yirmi dokuzuncu sözleri dikkatle oku, hakikati gör. Eğer öldükten sonra diriltileceğine, baharın geleceğine inandığın gibi inanmazsan gel parmağını gözüme sok. İlave olarak dördüncü bir mesele, dünyanın sonu ve kıyametin kopması bir anda bir gezegenin veya bir kuyruklu yıldızın Cenab-ı Hakk'ın emriyle dünyamıza, misafirhanemize çarpması onu harap edebilir. on senede yapılan bir sarayın bir dakikada yıkılması gibi. Zeyl'in dördüncü parçası. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm kul yuhyihellezî enşe'ehâ evvele merreti ve huve bikulli halkin alîm. Sadakallahul azim. Nasıl yaratıldığını unutarak bir de misal fırlattı bize. Çürümüş vaziyetteki o kemikleri kim diriltecek diye. De ki onları ilk defa inşa eden diriltir. Hem o her türlü yaratmayı bilir. Yasin yetmiş sekiz yetmiş dokuzuncu ayetler. Yani insan çürümüş kemikleri kim diriltecek diye sorar. Sen de ki ilk defa kim yaratıp onlara hayat vermişse o diriltecek. onuncu sözün dokuzuncu hakikatinin üçüncü temsilinde tasvir edildiği gibi bir zat göz önünde büyük bir orduyu bir günde baştan meydana getirdiği halde biri şu zat askerleri istirahat için dağılmış olan bir taburu bir boru sesiyle toplar, tabur düzeni altına alır dese sen de inanmam desen bunun ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Aynı şekilde ordu misali bütün hayvanların ve diğer canlıların tabur misali cesetlerine kusursuz bir intizamla ve hikmetli bir dengeyle o bedenlerin zerrelerini ve latifelerini kün feyekün emriyle, yani ol der olu hemen oluverir emriyle kaydedip yerleştiren her devirde hatta her baharda yeryüzünde ordu gibi yüz binlerce canlı türünü ve topluluğunu yaratan sonsuz kudret ve ilim sahibi zat hakkında tabur gibi bir cesedin nizamı altına girerek birbiriyle tanışan zerreleri ve asli unsurları bir seda ile İsrafil'in suruyla nasıl toplayabilir diye sorulur mu? Bunu akıldan uzak görüp sormak ahmakça bir divaneliktir. Kur'an bazen Cenab-ı Hakk'ın ahiretteki harika icraatını kalbe kabul ettirmek ve zihni tasdike hazırlamak için dünyadaki hayret verici işleri zikreder veyahut gelecekten ve ahiretteki harika ilahi icraattan öyle bahseder ki gördüğümüz pek çok misalle ona inanırız. Mesela evelem yerel insanu enna halaknahu min nutfetin fe iza huve hasimun mubin. İnsan şunu görüp düşünmedi mi? Biz kendisini bir nutfeden yaratmışken yaman bir hasım kesildi bize. Yasin yetmiş yedi. Ayetinden surenin sonuna kadar işte şu bahiste Kur'an-ı Hakim haşir meselesini yedi sekiz farklı şekilde ispat ediyor. Öncelikle dünyaya ilk gelişi nazara veriyor ve diyor ki bir damla sudan kan pıhtısına, ondan küçük bir et parçasına ve ta insanın ortaya çıkışına kadar olan yaratılışınızı görüyorsunuz. Nasıl oluyor da öldükten sonra diriltilmeyi inkar ediyorsunuz? Bu ilk yaratılışın benzeridir, hatta ondan daha kolaydır. Hem Cenab-ı Hak insana sunduğu büyük ihsanlarına اَلَّذِي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْاَخْضَرِ نَارًا ayetiyle işaret ediyor. Diyor ki size böyle nimet veren bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Hem şu manaya işaret ediyor, Ölmüş ağaçların dirilip yeşillendiğini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını buna kıyaslamayıp akıldan uzak sayıyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan zat, göklerin ve yerin meyvesi olan insana hayat vermekten ve onu öldürmekten aciz kalır mı? Koca ağacı idare eden o ağacın meyvesine kıymet vermeyip onu başkasına mal eder mi? Neticesini terk etmekle bütün kısımları hikmetle yoğrulmuş yaratılış ağacını abes ve beyhude kılar mı zannediyorsunuz? Hem diyor ki sizi diriltecek zat öyle bir zattır ki kainat onun emri altında bir asker hükmündedir. Kün feyekün emrine tam bir itaatle boyun eğer. Bir baharı yaratmak ona bir çiçeği yaratmak kadar kolay gelir. Bütün hayvanları var etmek onun için bir sineğin yaratılışı kadar kolaydır. Böyle bir zata karşı men yuhil izam deyip kudretini acizlikle itham ederek ona meydan okunmaz. Fesubhanellezî biyedihi melekûtü külli şey tabiriyle onun her şeyin dizgin elinde anahtarı katında bulunan gece ile gündüzü, kış ile yazı bir kitabın sayfaları gibi kolayca çeviren, dünya ve ahireti iki oda hükmüne getirerek birini kapayıp ötekini açan bir Kadir-i Zülcelal olduğunu ifade eder. Madem böyledir, bütün delillerin neticesi olarak Kur'an şöyle der. Ve ileyhi turcaun, yani sizi mezarlarınızdan kaldıracak, diriltip yüce huzurunda hesabınızı görecektir. İşte şu ayetler zihni ve kalbi haşri kabul etmeye hazırlar. Çünkü dünyadaki benzer icraattan da örnekler verir. Hem bazen Kur'an ahirette olup bitecekleri öyle tarif eder ki dünyadaki benzerlerini hatırlatır. Böylece onlar akıldan uzak görüp inkar etmeye meydan bırakmaz. Mesela İze şemsu küvviret ilahir ve İze semâun fetaret ilahir ve İze semâun şekkat ilahir. İşte şu surelerde kıyamet ve haşirdeki büyük inkılaplar ve rububiyetin icraatı öyle anlatılır ki insan onların benzerlerini dünyada mesela güz ve bahar mevsimlerinde gördüğü için kalbe dehşet verip akla sığmayan o değişimleri kolayca kabul eder. Şu üç surenin mealine kısa bir işaret bile pek uzun olur. Onun için örnek olarak bir tek ifadeyi göstereceğiz şöyle ki: Ve ize suhufu nuşret. Hesap defterleri açıldığı zaman. Tekvir suresi onuncu ayet. Haşirde herkesin bütün amelleri bir sayfa içinde yazılı olarak neşredilecek manasını ifade eder. Şu mesele tek başına çok hayret uyandırdığından akıl ona yol bulamaz fakat surenin işaret ettiği üzere bahar mevsiminde başka noktaların misalleri olduğu gibi şu meselenin de benzeri çok açıktır. Çünkü meyve veren bir ağacın ve çiçekli bir otun da amelleri, fiilleri, vazifeleri bulunur. Allah'ın isimlerini ne şekilde göstererek tesbihat yapmışsa ona göre kulluğu vardır. İşte onun bütün bu amelleri hayatıyla beraber bütün çekirdeklerinde, tohumcuklarında saklanıp başka bir baharda, başka bir zeminde ortaya çıkar. Kendi suretinin diliyle asıllarının amellerini açıkça zikrettiği gibi dal, budak, yaprak, çiçek ve meyveleriyle de amel sayfalarını neşreder. İşte gözümüzün önünde bu hikmetli muhafaza idare ve terbiye edici güzel işi yapan odur ki ve ize suhufu nuşret der. Başka noktalara buna kıyasla gücün yeterse başka manalar çıkar. Sana yardım etmek için şunu da söyleyelim.
İzeşşemsu küvviret beyanı tekvir lafzıyla yani sarmak ve toplamak manasıyla parlak bir temsil gösterdiği gibi benzerini de ima eder. Bunun iki manası var. Birincisi, Cenab-ı Hak yokluk, esir ve gök perdelerini açarak güneş gibi yeryüzünü ışıklandıran pırlanta misali bir lambayı rahmet hazinesinden çıkarıp dünyaya gösterdi. Dünya kapandıktan sonra o pırlantayı örtüsüne sarıp kaldıracaktır. İkincisi, güneş ışığını yaymak ve yeryüzüne karanlıkla nöbetleşe sarmakla vazifeli bir memur olduğu ve her akşam eşyasını toplayıp gizlendiği gibi bazen bir bulut perdesine saklanır, bazen ay onun yüzüne perde olur. O memur ışığını ve hesap defterlerini topladığı gibi elbette bir gün vazifesinden temelli ayrılacaktır. Hatta hiçbir sebep bulunmasa bile güneşin yüzündeki şimdilik küçük fakat büyümeye yüz tutmuş iki leke genişleyerek onun yeryüzüne Cenab-ı Hakk'ın izniyle verdiği ışığı yine Rabbi emriyle geri alıp güneşin başına saracak ve haydi burada işin kalmadı, cehenneme git, sana ibadet edip senin gibi itaatkar bir memuru sadakatsizlikle itham edenleri, hor görenleri yak diyecektir. Güneş, İze şemsü küvveret fermanını lekeli siyah yüzüyle yüzünde okur. Zeyl'in beşinci parçası. Evet, hadisin kesin hükmüyle insanlığın en seçkin şahsiyetleri olan yüz yirmi dört bin peygamber yanlışlığına ihtimal bulunmayan bir ittifakla kısmen şahitliğe, kısmen de bizzat tecrübeye dayanarak ahiretin varlığını, insanların oraya sevk edileceğini ve bu kainatın Halık'ının kesinlikle vaat ettiği ahireti meydana getireceğini haber verir. Aynı şekilde bu haberi keşif ve şahitlik yoluyla ilme dayanan kesin bilgiyle tasdik eden yüz yirmi dört milyon evliyanın ahiretin varlığına şehadetleri ve kainatın hakim yaratıcısının bütün isimleri bu dünyada, baharda, yeryüzünde ayakta duran sayısız ölmüş ağacın cenazesini kün feyekün emriyle dirilten haşir ve neşrin yüz binlerce örneği olarak üç yüz bin bitki ve hayvan türüne can veren sonsuz, ezeli bir kudret, sınırsız, israfsız, ebedi bir hikmet, rızka muhtaç bütün canlıları tam bir şefkatle, harika bir tarzda besleyen ve her baharda had ve hesaba gelmez çeşitli güzelliklerini kısa bir zamanda gösteren, baki bir rahmet ve daimi bir inayet açıkça ahiretin varlığını gösterir, ahiretin varlığını gerektirir ve şu kainatın en mükemmel meyvesi, kainatın Halık'ının en sevdiği sanatlı varlığı ve bütün varlıklarla en çok alakadar olan insandaki şiddetli, sarsılmaz, daimi beka aşkı, ebediyet arzusu ve ölümsüzlük emeli, işaret ve delilleriyle bu fani alemden sonra baki bir alem ve bir saadet yurdu bulunduğunu o derece kesin ispatlar ki ahiretin varlığını apaçık bir şekilde dünyanın varlığı gibi kabul etmeyi gerektirir. Haşiye, Evet, ispata dayanan bir şeyi haber vermenin kolaylığı, inkar etmenin gayet zor olduğu şu temsilden anlaşılır. Biri dese yeryüzünde meyveleri süt konserveleri olan gayet harika bir bahçe var. Bir başkası da dese ki hayır yoktur. Birinci adam yalnız onun yerini veya bazı meyvelerini göstermekle davasını kolayca ispatlar. İnkar eden adam ise iddiasını bütün yeryüzünü görmek ve göstermekle ispatlayabilir. Aynen öyle de cenneti haber verenlerin onun yüz binlerce tecellisini, meyvesini, eserini gösterdikleri göz ardı etsek bile doğru söyleyen iki şahidin şehadetleri ispatlarına yeterken onu inkar eden sonsuz kainatı, ebedi zamanı görüp eledikten sonra inkarını ispatlayabilir, cennetin var olmadığını gösterebilir. İşte ey ihtiyar kardeşler, ahirete imanın ne kadar sağlam bir esas olduğunu anlayınız. Madem Kur'an Hakim'in bize en mühim derslerinden biri ahirete imandır, bu iman o derece kuvvetlidir, onda öyle bir ümit ve teselli bulunur ki bir tek şahsa yüz bin ihtiyarlık gelse bu imanın verdiği teselli ona yetebilir. Şu halde biz ihtiyarlar elhamdülillahi ala kemalil iman deyip ihtiyarlığımıza sevinmeliyiz. Kamil iman nasip ettiği için Allah'a hamdolsun. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.